Yanıyoruz, hadi bakalım. Bilenler eşlik etsin lütfen. Mini mini bir kuş donmuştu,
Cik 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 öttü, pırpır ederken canlandı, ellerim bak boş kaldı. Pırpır ederken canlandı, ellerim bak boş kaldı. Tuttu fırlattı kalbimi, üstünü çiçeği. Zamanlar geçer durur, zamanlar zamanla. Tuttu fırlattı kalbimi, etti üstünü çiğdemi. Zamanlar geçer durur, zamanlar zamanla. Evet hanımefendi, çok güzel. Neden duydum? Spagetti. Ha, spagetti diyor. Açıklasanıza bana. Ha, spagetti. Makarna yani. Ekmek arası daha güzel oluyor. Biz orada öyle yiyoruz Ankara'da. Ekmeğe. <laughs> Şaka şaka. Peki büyüyünce ne olacaksın? Büyüyünce? Sorduk ya. Ben de Alzheimer başladı. Niye böyle oluyor biliyor musunuz? B vitamini eksikliği. Yani süt içmiyorum ben. Siz süt içiyorsunuz değil mi? Evet. Günde 2 balya süt için o zaman unutmazsınız hiçbir şey. Evet.
Evet çocuklar, şimdi sırada ne var biliyor musunuz? Sihirbazlık yapacağım size. Kim sihirbazlık seviyor? Parmak kaldırsın. Çocuklar, o zaman size bir soru. Sizler hikaye kitaplarındaki sizlere de soruyorum. Resimlere bakmayı seviyor musunuz? Ben de çok seviyorum. Dün akşam evime giderken bir tane hikaye kitabı aldım.
Adısı ne?
Ama adını bilmiyorum. İçinde çok güzel resimler vardı. Gece bütün resimlerine baktım.
Bunu yapmayın.
Sabah uyandım. Resimleri hepsi silinmişti. Sizin de başınıza geldi mi böyle?
Alkışlıyoruz kocaman.